Herkese merhabalar ve mutlu günler diliyorum. Bugün sizinle birlikte Bursa pistinde koşulacak olan yarışları değerlendireceğiz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanala abone olup videoyu da beğenirseniz, like atarsanız çok seviniriz diyorum. Geçiyorum günün üçüncü koşusu altılı ganyanında birinci ayağına. Günün üçüncü koşusu üç yaşlı İngilizler Maiden mücadelede e, bizleri karşılıyor altılı ganyanın ilk ayağı. Ben burada koşunun ilk sıradan şanslı olduğunu düşündüğüm ismi e, yedi numaralı Snow Crusher olacak. Snow Crusher ayağına biraz seri bir isim. Startla birlikte liderliği alıp Muhammed Mirbilgin'le birlikte kendisini potaya atabilir diyorum. İlk sıradan yedi numaralı Snow Crusher diyorum. İkinci sıradan her ne kadar ilk koşusu biraz hayal kırıklığı olsa da ben e, gücüne inandığım Super Saver temsilcisi beş numaralı Invincible Han demek istiyorum. Bu safkandan yarın Mertcan Çelik'le birlikte güzel bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Üçüncü sıradan on bir numaralı Nur Özge diyorum. Nur Özge de özellikle ön tarafa yakın gidebilirse eğer, iki üç konumlanabilirse koşu içerisinde ciddi bir sonuca imza atabileceğini düşündüğüm bir isim. E, dördüncü sıradan on numaralı Lady Aurora demek istiyorum. Her ne kadar ilk koşusu hayal kırıklığı olsa da o gün için Padok'a hayran kaldığım bir isim Lady Aurora. Ee, yarın Nevzat Avcı ile birlikte e, Padok'un padok görüntüsünün hakkını verebilir diyorum. Son sıradan da dokuz numaralı e, Plato Omo demek istiyorum. E, çok koştu bu safkan, sürekli tabela içerisinde bitirdi. Yarın uygun grupta rakiplerini geride bırakabilir diyorum. Günün ilk ayağını bu saydığım isimlerle birlikte geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Geçiyorum günün e, dördüncü koşusu altılı ganyanın da ikinci ayağına. Gün dördüncü koşusu zorlu bir mücadele. Handikap on dört, dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum pistte start alacak. Ben ilk sıradan şansı iki numaralı Line of Honor'a vermek istiyorum. Line of Honor Mehmet Kaya ile birlikte yarın güzel koşu koşmasını beklediğim bir safkan. Özellikle son koşularındaki tabela içerisindeki görüntüsü bu grup için gayet yeterli. İlk sıradan iki numaralı Line of Honor demek istiyorum. İkinci sıradan sekiz numaralı Firing Bullet demek istiyorum. Firing Bullet da gücü nispetinde yarışlar koşabilen bir isim. Grubun uygunluğuyla birlikte Muhammed Mirbilgin'le birlikte e, devreye girebilecek bir isim. sekiz numaralı Firing Bullet ikinci sıradan önermek istediğim safkan olacak. Üçüncü sıradan dört numaralı Dreamliner demek istiyorum. E, sprint mesafesini ayarlayabilirse eğer yarın Mahsun Turan'la birlikte koşunun bombasını patlatabileceğine inandığım bir safkan Dreamliner. Uzun süredir takibimde olan bir isim.
Bu koşu ve bundan sonraki koşular için de değerlendireceğimiz bir safkan. Mutlaka ve mutlaka yarın için bir çarpı atalım Dreamliner'a. Ee, son olarak da on numaralı Stormy River demek istiyorum. Stormy River'ın da e, son üçüncülüğü gayet yeterli bu grup için. E, son koşusunda da Firing Bullet'ı geride bırakmayı başarmıştı bu safkan. Ali Yıldız'la birlikte güzel bir koşu yapmasını bekliyorum kendisinin de. Bu koşuyu da bu saydığım dört isimle birlikte geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Geçiyorum günün beşinci koşusuna. Günün beşinci koşusu kısa vade sekiz. dört yukarı İngilizler bin dört yüz kumda start alacak. Çok iyi isimler bu koşuda start alacaklar. Ee, şöyle bir gruba baktığımızda tabii gözümüze çarpan bir iki isim var burada. Dragon Pulse, Kayı Bey, e, Lord of Yıldızer gibi. Ee, önemli isimler bu koşuda start alacak. Ama benim burada iki numaralı Dragon Pulse e, banko olarak önermek istediğim safkan. Ee, özellikle son koşusunu kazanırken Can Efe'nin önünde bitirmişti. E, boyunla kazanmıştı. Kendisini en iyi tanıyan jokey Nevzat Avcı ile birlikte start alan iki numaralı Dragon Pulse e, bana göre bu grubu geride bırakacak potansiyelde bir safkan. Özellikle Kayı Bey'i e, çok yaşlandı, dokuz yaşına girdi. E, kısalan mesafede şansı çok zor. Aşağıdaki isimler de e, Dragon Pulse'ın kalitesinde değil maalesef. Ben iki numaralı Dragon Pulse'ı <coughs> banko olarak önermek istiyorum arkadaşlar. Geçiyorum günün altıncı koşusuna. Günün altıncı koşusu dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz kumda mücadele edecekler. Benim burada sizlere ikinci banko olarak önermek istediğim isim bir numaralı Zagros Aslanı olacak. Zagros Aslanı, şöyle bir baktığımız zaman Zagros Aslanı'na e, daha öncesinde grup koşular koştuğunu görüyoruz Zagros Aslanı'nın. E, çim pistte <coughs> etkili koşuları var bu safkanın. Ama özellikle son dönemdeki kumda koşmuş olduğu koşuları da gerçekten e, güzel koşular. Özellikle son koşusuna baktığımız zaman virajdan sonra bariyerden sıyırdı gitti bu isim. Daha sonra da hiç kimse yakalayamadı. Ben yarın yine uygun rakipleri yanında Zagros Aslanı'nın bir kez daha kazanmasını bekliyorum. Ali Yıldız'la birlikte sizlere günün ikinci bankosu olarak önermek istediğim bir diğer isim olacaktır. Geçiyorum günün yedinci koşusuna. Günün yedinci koşusu maiden bir mücadele. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kumda start alacak. Ben burada ilk sıradan şansı bir numaralı Can Joe'ya vermek istiyorum. Can Joe sürekli tabela içerisinde koşan ama bir türlü yarış kazanamayan bir safkan. Ben yarın uygun rakipleri yanında e, Görkem Özçelik'le birlikte birinci sıradan önermek istediğim isim olacak.
İkinci sıradan e, son iki koşusu gayet yeterli ve bu grubun üstünde bir at olduğunu gösterdi bizlere. iki numaralı Emre, Emre Efe'den bahsediyorum. E, Emre Efe e, Selim İpek'le birlikte bir uyum içerisinde ikidir ikinciliği ikidir ikincilik yapıyor bu safkan Selim İpek'le birlikte. Ben yarın uygun rakipleri yanında e, kazanmasını bekliyorum. İkinci sıradan iki numaralı Emre Efe demek istiyorum. Üçüncü sıradan Muhammed Mir Bilgin'le birlikte start alan beş numaralı Kavala Gücü demek istiyorum. Saydığım bu iki isim eksik koşarsa eğer mutlaka devreye girecektir. Bir çarpı atalım beş numaralı Kavala Gücü'ne. Dördüncü sıradan dört numaralı Big Masai demek istiyorum. Bu safkan da Hüseyin Şimşek'le birlikte daha önce üç kere start aldı. Kantarmasını tanıyor. Özellikle son dördüncülüğünde gayet beğendim. altı boy gibi bir makinede kaldı, takıldı. Makinede kalmazsa, takılmazsa, koşu içerisinde başına herhangi bir e, olumsuzluk gelmezse ben iyi koşmasını bekliyorum dört numaralı Big Masai'nin. Son sıradan da üç numaralı Art Legend demek istiyorum. Art Legends'ız e, sakın ha sakın kupon yapmayalım arkadaşlar. üç numaralı Art Legend'a da mutlaka bir çarpı atalım Mehmet Kaya ile birlikte. Son sıradan önermek istediğim isim olacaktır. Bu koşuyu da bu saydığım isimlerle birlikte geçmeye çalışacağım. Geçiyorum günün sekizinci koşusuna. Günün sekizinci koşusu handikap on dört bir mücadele. dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz kumda start alacaklar. Ben burada ilk sıradan şansı beş numaralı Şanlı Anka'ya vermek istiyorum. Şanlı Anka son koşusunda da bizim İzmir pistinde önerdiğimiz bir safkandı. O gün için yarıştan çıkarıldı. Ee, zannediyorum ki başına e, talihsiz bir olay geldi o gün için. Şanlı Anka o gün koşmazdı, çıkartıldı. Daha sonrasında Bursa pistine geldi bu safkan. Bursa pistinde e, kendisine uygun bir grup yakaladı. Ben ilk sıradan beş numaralı Şanlı Anka demek istiyorum. İkinci sıradan bir numaralı Can Silim'e vermek istiyorum. Can Silim e, çok iyi bir safkan. E, potansiyelinin altında koşuyor şu an için. İlerleyen zamanlarda çok daha iyi yerlerde görebiliriz bu safkanı. Mutlaka ve mutlaka bir numaralı Can Silim'i değerlendirelim arkadaşlar. Üçüncü sıradan uzayan her mesafede yazacağımız üç numaralı Yetim İbrahim'le devam etmek istiyorum. Yetim İbrahim özellikle sprint mesafesini ayarlaması durumunda bu rakiplerini geride bırakabilir. Mutlaka bir çarpı atalım. Sonrasında dört numaralı Afrika Aslanı demek istiyorum. Afrika Aslanı'nın da uzun süredir peşindeyiz. Ee, ilk koşusunu kazanırken banko olarak oynadığımız bir isim.
Daha önce dört ay ara vermişti. dört ay aradan sonra üç tane yarış koştu bu safkan. Mutlaka ve mutlaka dört numaralı Afrika Aslanı'nı da e, yazalım, değerlendirelim arkadaşlar. Sonrasında on bir numaralı Özernaz demek istiyorum. Ee, Özernaz gücü nispetinde yarışlar koşuyor ama yarın saydığım isimler eksik koşarsa eğer mutlaka devreye girebilir. Sonrasında son ikinciliğini gayet beğendiğim yedi numaralı Pisik'le devam etmek istiyorum. yedi numaralı Pisik uzayan mesafede ee, çok daha iyi bir yarış koşabilir. Serhan Tay temsilcisi olan bu safkan. Son sıradan da sekiz numaralı Bibaşah demek istiyorum. Bibaşah da ee, özellikle ön tarafta saydığım isimler eksik koşarsa eğer koşunun sigortası olacaktır bana göre. Bu saydığım isimlerle birlikte ben bu koşuyu çok rahat bir şekilde geçebileceğime inanıyorum arkadaşlar. Yeri olan arkadaşlar altı numaralı Mümtaz abiyi de değerlendirebilirler diyorum. Hatta Mümtaz abiye de bir çarpı atalım son sıradan. Aklımızda kalacağına kuponumuzda kalsın. Mümtaz abiyle birlikte kuponumuz zaten komple verdiğimiz tüm şablon dört yüz seksen T L tutuyor. E, Mümtaz abiye de bir çarpı atalım. O da sonlarda koşuya eğer sürate binerse e, gelme potansiyeli olan bir safkan sonlardan etkili gelebilir. Arkadaşlar Bursa pistinden yorumlarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayalım diyorum. Herkese mutlu günler ve bol şanslar diliyorum.